Arkadaşlar bu soruda bize iki grup verilmiş. Birinci grupta eserler, ikinci grupta da sanatçılar yer alıyor. Eşber isimli eser Abdülhamit Tarhan'a ait. Hazan Bülbülü isimli eser Hüseyin Rahmi Gürpınar'a ait. Cidal Mehmet Rauf'a, Yalan ise arkadaşlar Cenap Şahabettin'e ait bir tiyatro e, oyunu. Kabus ise arkadaşlar Halit Ziya Uşaklıgil'e aittir. Dışarıda kalan eserimiz dördüncü eser Yalan. Cenab-ı Şahabettin'e ait olduğu için ve Cenab-ı Şahabettin ikinci grupta verilen sanatçılardan birisi olmadığı için arkadaşlar cevabımız D olmalıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır denilmiş. Parçamıza bakıyoruz arkadaşlar. Bir de tiyatro bir eğlencedir fakat eğlencelerin en faydalısıdır diyen Namık Kemal tiyatroda eğlence ile toplumsal faydayı birleştirmiştir. Yani bir nevi arkadaşlar eğlendirirken eğiten bir anlayış gütmüştür sanatçımız. Doğrudur. iki. Sanatçı tiyatro ile ilgili görüşlerini Celaleddin Harzemşah adlı tiyatro eserinin mukaddime bölümünde açıklamıştır. Doğrudur arkadaşlar. Ee, özellikle burada bir nevi Victor Hugo'nun e, Cromwell isimli eserinin ön sözündeki tarzını e, bir, bir nevi taklit etmiştir diyebiliriz. Yani bir anlayış olarak, bir mantık olarak ya da bir benzerini ortaya koymuştur diyelim, daha e, naif bir ifade olsun. Doğrudur. üç. Tiyatrolarıyla halka eğitmeyi amaçlayan sanatçı doğrudur. Buraya kadar olan kısım. Klasizm akımının ilkelerine göre eserler vermiştir. Klasizm ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Ee, Namık Kemal tiyatrolarında romantizm akımından etkilenmiştir ve ona uygun olarak eserlerini ortaya koymuştur. Dolayısıyla cevabımız C olmalıdır. Dördüncü cümlemizde, maddemizde Vatan yahut Silistre, Celaleddin Harzemşah oyunlarında tarihi konuları ele almıştır denilmiş. Doğrudur arkadaşlar. Beşinci cümlemizde Gülnihal, Zavallı Çocuk, Akif Bey adlı oyunlarında ise toplumsal konuları işlemiştir denilmiştir. Doğrudur arkadaşlar. Cevabımız C olmalı. Üçüncü cümlede bilgi yanlışı vardır. Klasizm değil, romantizm olmalıdır. Arkadaşlar bu soruda bize bir parça verilmiş ve bu parçada beş eserin altı çizilmiş. Hangisinde yanlışlıkla yanlışlık yapıldığı soruluyor. Ahmet Mithat'ın Çerkez Özdenler oyunu sahnelenirken yasaklanmıştır. Doğru bir bilgidir arkadaşlar. Bu e, Ahmet Mithat Efendi'nin Çerkez Özdenler adlı oyunu ırkçılık e, barındırdığı gerekçesiyle, ki öyle değildir aslında. E, biliyorsunuz Osmanlı İmparatorluğu'ndan söz ediyoruz. Yani çok fazla etnik köken var. Dolayısıyla bundan etkilenilmesin diye hani Çerkez ifadesi bir ayrımcılık yaratmasın diye anında engellenmiştir, yasaklanmıştır arkadaşlar.
Yazılı bir metne dayanan ilk tiyatro eseri Şinasi'nin Şair Evlenmesi'dir. Doğrudur arkadaşlar. Yani bir nevi bizim modern ilk tiyatro eserimiz diyebiliriz buna. Abdülhamit Tarhan ilk tiyatro denemesini Afife Anjelik adlı eseriyle yapmıştır denilmiş. Arkadaşlar Afife Anjelik isimli eser Recaizade Mahmut Ekrem'e aittir. Dolayısıyla e, Abdülhamit Tarhan ile bu anlamda bir ilişkisi yoktur bu eserin. Kısacası burada bir bilgi yanlışı yapılmıştır. Cevabımız üç yani C olmalıdır. Ahmet Vefik Paşa Molière'den Zoraki Nikahı adapte etmiştir. Recaizade Mahmut Ekrem de Vuslat adlı oyunu kaleme almıştır arkadaşlar. E, bu nedenle burada herhangi bir bilgi yanlışı da yoktur. Tıpkı diğerlerinde olduğu gibi e, sadece üçte bilgi yanlışı vardır. Abdülhamit Tarhan'ın ilk tiyatro denemesi ifadesinin ardından İçli Kız isimli eser mesela getirilebilirdi. Ama dediğimiz gibi Recaizade Mahmut Ekrem'in e, Afife Anjelik isimli eseri getirilmiş. Arkadaşlar bize bir parça verilmiş ve bu parçada numaralanmış olan yerlerden hangisinde bilgi yanlışı yapıldığı soruluyor. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın tiyatro alanında verdiği eserler sıralanmış arkadaşlar. Hazan Bülbülü sanatçımıza aittir. Kadın Erkekleşince sanatçımıza aittir. Tokuşan Kafalar sanatçımıza ait tiyatro eseridir. Yadigar-ı Harp ise arkadaşlar kime aittir? Hüseyin Rahmi Gürpınar'a ait değil. Abdülhak Hamit Tarhan'a aittir arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız D olmalıdır. İki damla yaş da yine sanatçımıza aittir arkadaşlar. Cevap D. Arkadaşlar dört tane eser verilmiş ve bu eserlerle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur denilerek üç tane de yargı verilmiş. Şimdi eserlerimize baktığımızda Pençe, Sansar, Cidal, Yağmurdan Doluya isimli eserlerle karşılaşıyoruz. Bu eserlerin öncelikle Mehmet Rauf'a ait olduğunu ve tiyatro alanında olduğunu, ortak noktalarının bu olduğunu söyleyebiliriz. Ki yargılarımızda da yine buraya göndermeler yapılmış arkadaşlar. Mehmet Rauf'a aittir, doğru. Tiyatro türünde kaleme alınmıştır, doğru. bir ve iki için doğru söyleyebiliriz. Doğru olduğunu söyleyebiliriz. Manzum şekilde kaleme alınmıştır, manzum şekilde oluşturulmuştur denildiğinde ise, yani şiir biçiminde mi oluşturulmuştur? Değildir arkadaşlar. Düz yazı şeklinde, diyaloglar şeklinde, şiir şeklinde değildir. Bu şekilde düz yazı şeklinde oluşturulduğunu, cümleler halinde olduğunu söyleyebiliriz. Bu nedenle cevabımız bir ikinin yer aldığı C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisinde bir bilgi yanlışı vardır denilmiş. A seçeneğinde arkadaşlar Halit Ziya Uşaklıgil'in Fare adlı oyunu eşleştirmesi yapılmış arkadaşlar. Doğrudur. Halit Ziya Uşaklıgil'in böyle bir eseri vardır. B seçeneğinde Hüseyin Cahit Yalçın ile arkadaşlar Kirli Çamaşırlar isimli eser arasında bir eşleştirme yapılmıştır. Doğrudur.
C seçeneğinde Tanzimat Edebiyatı sanatçılarından Sami Paşazade Sezai'nin şiir oyunundan söz edilmiş. Sanatçının tek e, tiyatro alanındaki eseridir zaten kendisi. Roman alanında da bir eser vermiştir biliyorsunuz. Hikaye alanında da bir eser vermiştir. Tiyatro alanında da tek eseri vardır. D seçeneğine baktığımızda Direktör Ali Bey'in Misafir İstiskal adlı oyunundan bahsedilmiş arkadaşlar. Bu da doğru bir eşleştirmedir. E seçeneğine baktığımızda Ahmet Vefik Paşa Kokona Yatıyor isimli eserle eşleştirilmiş. Fakat arkadaşlar Kokona Yatıyor isimli eser Ahmet Vefik Paşa'ya ait değil. Peki kime aittir? Direktör Ali Bey'e aittir. Bu nedenle cevabımız E olmalıdır. Çünkü bilgi yanlışı yapılmıştır burada. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır denilmiş. Arkadaşlar parçamıza bakalım. Birinci cümlede Servet-i Fünun Edebiyatı'nın edebi türler içinde en zayıf halkasını tiyatro oluşturur denilmiş. Evet arkadaşlar, Tanzimat döneminde bildiğiniz gibi tiyatroya çok önem veriliyordu. Ama bu dönemde tiyatro zayıflamıştır. Servet-i Fünun döneminde tiyatro yeterince etkili değildir. Doğru bir ifadedir. iki. Bir taraftan Tanzimat tiyatrosunun telif ve adaptasyona dayalı güçlü geleneği, bir taraftan orta oyununun güçlü sanatçılarının gayretleri, bir taraftan da dönemin siyasi baskıları ve sansür nedeniyle dönemin sanatçıları tiyatrodan uzak durmuşlardır. Yani bu anlamda önceki deneyimler biraz etkili olmuştur da diyebiliriz. Biliyorsunuz Çerkez Özdenler isimli eser e, büyük yankı uyandırmış, daha sahnedeyken yasaklanmıştır. İşte Namık Kemal e, yine tiyatro oyunu nedeniyle başını derde sokmuştur. Bunun gibi örnekler vardır arkadaşlar. Bu tip gerekçelerle e, tiyatro oyunundan Servet-i Fünuncular uzak durmuşlardır diyebiliriz. Çok etkili olamamışlardır bu konuda. üç. Bu sebeple Servet-i Fünun döneminde tiyatro sönük kalmıştır. Doğru, birbirini tamamlayan ifadeler devam ediyor üç cümlede de. dört. Servet-i Fünun yazarları meşrutiyetin ilan tarihi olan bin dokuz yüz sekizden sonra tiyatro ile ilgilendiler fakat o zaman da Servet-i Fünun dergisi kapanmıştı. Yani geç kalmışlardı diyebiliriz. Doğrudur. Beşinci cümleye baktığımızda bu dönem sanatçılarından Tevfik Fikret, Süleyman Nazif, Hüseyin Cahit Yalçın tiyatro eseri veren sanatçılardandır denilmiş. Ama bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Çünkü bu sanatçılarımızın tiyatro alanında eserleri yoktur. Şiir alanında vardır. Bunun dışında makale alanında, eleştiri alanında vardır. Ama e, tiyatro alanında yoktur. Peki Servet-i Fünun döneminde tiyatro eseri veren isimler kimlerdir? Mehmet Rauf'u, Cenap Şahabettin'i, Halit Ziya Uşaklıgil'i, Hüseyin Suat Yalçın'ı söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama bu isimleri söyleyemeyiz. Bu nedenle cevabımız E olmalıdır.
Arkadaşlar bize iki grup verilmiş. Birinci grupta eserler, ikinci grupta da sanatçılar yer alıyor. Birinci gruptaki ilk esere baktığımızda Yalan isimli eserle karşılaşıyoruz. Arkadaşlar bu eser kime aittir? Cenap Şahabettin'e aittir. Peki Cenap Şahabettin ismi ikinci grupta yer alıyor mu? Hayır, yer almıyor. Bu nedenle cevabımız A olmalıdır. Ama yine de diğer eserleri eşleştirelim biz. Gülnihal isimli eser Namık Kemal'e aittir. Ayyar Hamza isimli eser Direktör Ali Bey'e aittir. Atala isimli eser Recaizade Mahmut Ekrem'e, Finten de Abdülhak Hamit Tarhan'a aittir arkadaşlar. Cevabımız A olmalıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır? Parçamıza bakıyoruz arkadaşlar. Birinci cümlede Fecr-i Ati dönemi sanatçıları Servet-i Fünun sanatçılarının yazdığı ve teknik yönden zayıf olan eserler yerine konuşma diline daha yakın eserler vermişlerdir. Tiyatro alanında arkadaşlar. Doğrudur. Servet-i Fünuncular bu anlamda tiyatro alanında da kısmen e, ağır bir dil kullanmışlardır diyebiliriz. İkinci maddemizde Fecr-i Ati topluluğu baskının bittiği bir dönemde ortaya çıktığı için tiyatro yeniden canlanmaya başlamıştır. Evet, bir kıpırdanma söz konusudur. Özellikle ikinci Meşrutiyet'ten sonra, yani bin dokuz yüz sekizden sonra. üç. Özellikle vatanseverlik temasını işleyen tiyatro oyunları ilgiyi çekmiştir. Oldukça ilgi çekmiştir ifadesi kullanılmış. Evet, bu dönemde malumunuz Osmanlı Devleti'nin son dönemleri parçalanma e, süreci yaşanıyor. Dolayısıyla vatanseverlik önemli temalardan birisi halinde. Dörtte eserlerde teknik yönden yer yer hatalar olsa da özellikle günlük dile yakın eser vermeleri oyunların oynanabilirliğini arttırmıştır. Doğru bir bilgi arkadaşlar. Teknik anlamda zayıf, güçlü eserler ortaya koyduklarını söyleyemeyiz. Fakat konuşma diline yaklaşan eserler vermişlerdir sanatçılarımız. Beşinci maddede Ahmet Haşim, Emin Bülent Serdaroğlu gibi sanatçılar bu dönemde tiyatro alanında eser veren sanatçılardır denilmiş. Her iki sanatçımız da arkadaşlar şiir alanında kendilerini duyuran ve bu alanda ilerleyen isimlerdir. Tiyatro alanında eser vermemişlerdir. Bu dönemde Fecr-i Ati döneminde tiyatro alanında eser veren isimler arasında Şehabettin Süleyman, Tahsin Nahit, Müfit Ratip gibi isimler sayılabilir. Ama Ahmet Haşim, Emin Bülent Serdaroğlu sayılamaz arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız E olmalıdır. Aşağıda verilen tiyatro türü eserlerden hangisi Abdülhak Hamit Tarhan'a ait değildir? Arkadaşlar Duhteri Hindu, Macerayı Aşk, Zeynep ve Nazife isimli eserler Abdülhak Hamit Tarhan'a aittir. Eyvah isimli eser ise arkadaşlar Ahmet Mithat Efendi'ye aittir. Bu nedenle cevabımız B olmalıdır.
Arkadaşlar bize altı tane eser verilmiş ve bunlardan hangileri Ahmet Vefik Paşa'ya aittir diye sorulmuş. Arkadaşlar Azarya isimli eser, Meraki isimli eser Ahmet Vefik Paşa'ya aittir. İlhan isimli eser, Sardanapal isimli eser, Abdullah Sagir isimli eser ise arkadaşlar Abdülhak Hamit Tarhan'a aittir. Tartüf isimli eser de yine Ahmet Vefik Paşa'ya aittir arkadaşlar. bir, iki ve altı şeklinde, yani cevabımız B olmalıdır. Aşağıda verilen tiyatro türündeki eserlerden hangisi farklı bir sanatçıya aittir? Arkadaşlar Çengi isimli eser, Açıkbaş isimli eser, Çerkez Özdenler ve Siyavuş isimli eserler arkadaşlar kime aittir? Ahmet Mithat Efendi'ye aittir. Liberte isimli eser ise arkadaşlar Abdülhak Hamit Tarhan'a aittir. Bu nedenle farklı bir sanatçı olarak e, farklı bir eser ortaya konduğu için burada cevap E olmalıdır. Tanzimat dönemi tiyatrosu ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangileri, verilen yargılardan hangileri yanlıştır? Arkadaşlar birinci maddede, birinci yargımızda oyun kişileri genelde tek yönlüdür denilmiş. Bu tek yönlülük, yani iyi ise hep iyi, kötü ise hep kötü. Düz mantıkla tabii bunu söylüyorum. Bunun dışında bir sürü kavram buraya dahil edilebilir. Yani aslında şu söyleniyor. Tiptir. Yani kişiler tip özelliği gösterir deniliyor arkadaşlar. Meselemiz bu. Ve bununla beraber bunun da romantizm akımı ile alakalı olduğunu unutmamalıyız arkadaşlar. Doğru bir bilgidir, yargıdır. iki. Oyunlarda iyiler çok iyi, kötüler çok kötü şeklinde ortaya konmuştur. Az önce açıkladım e, bu meseleyi. Üçüncüde eserlerin tümü sahne tekniği açısından kusursuzdur denilmiş arkadaşlar. Kusursuzdur. Böyle bir şey mümkün mü arkadaşlar? Kusursuz olma ihtimali olabilir mi? Arkadaşlar bu dönem eserleri bir nevi şöyle düşünebiliriz. Yani Batı etkisi edebiyatına yeni geçiyoruz. Modern tiyatroyu yeni öğreniyoruz. Yani emekleme dönemi. Bir bebek doğdu ve emekleme dönemini yaşıyor vesaire şeklinde düşünebilirsiniz. Bu nedenle kusursuz olması imkansızdır arkadaşlar. Düşecek, kalkacak vesaire. Dolayısıyla üç yanlıştır. dörtte oyunlar öğütle bitirilmiş, iyiler ödüllendirilmiş, kötüler cezalandırılmıştır denilmiş arkadaşlar. Bu ifadeyi de doğru olarak kabul edebiliriz. Çünkü burada idealize edilen olaylar, idealize edilen tipler yer almaktadır. Dolayısıyla seyirciye de umut olması adına bu tarz örnekler gerçekleşmektedir. Mesela Şair evlenmesini örnek olarak verebiliriz arkadaşlar. Şair evlenmesinde ne oluyordu? Bir sıkıntı yaşanıyordu. Görücü usulü evlilikle alakalı olarak, bundan kaynaklı olarak en son çözülüyordu. E, ve e, işte kötüler orada bir nevi deşifre ediliyordu. E, iyiler de ödüllen, ödüllendiriliyordu. Yani evleniyorlardı e, gençler. Bu şekilde bir durum söz konusuydu. Doğrudur. beşte oyunlarda genelde romantizm etkisinde kalınmıştır denilmiş. Ben ilk maddede daha bunu açıklamıştım arkadaşlar. Çünkü bunlar birbiriyle bağlantılı ifadeler. Arkadaşlar yani zaten bir maddeyi bulduğunuz zaman, hatırladığınız zaman diğerleri geliyor. Eserlerde üç birlik kuralına uyulmamıştır denilmiş arkadaşlar. üç birlik kuralına bu dönemde özellikle adaptasyon çalışmaları nedeniyle arkadaşlar baktığımızda ve sahne tekniklerinin zayıf olması nedeniyle üç birlik kuralına uyulmuştur. Neden, ne alaka yani sahne tekniğin ile ne ilgisi olabilir? Çünkü arkadaşlar bir mekan kullanılıyor. Bu e, oyunun oynanmasını kolaylaştıran bir durumdur. Bu nedenle önemlidir. Tek mekan. Çünkü diğer türlü dekor değişmek zorunda kalacaktı. E, tek bir olay yine ve tek bir zaman diliminde arkadaşlar, yani bir gün içerisinde gerçekleşir olaylar. E, yani uyulmamıştır ifadesi de yanlıştır. Kısacası üç, altı diyeceğiz ki cevabımız D olmalıdır.